CNBC, E, Bloomberg gibi kanallara da bakıyorum ben, hani ne konuşuyorlar falan diye. Onlar biraz daha böyle kontrollü gidiyorlardı. Hani hep işte hükümeti fazla eleştirmeyelim falan diye. Onlarda bile bugün her çıkan ağlıyor. Yani işte sanayicisi ağlıyor, işte enflasyon muhasebesi yapmıyorlar, biz daha ne yapalım, öteki diyor ki bunlarla gitmez filan. Haberleri okuyorlar, diyorlar ki işte vergide esnetme yapmayı düşünüyorlar. İşte genç işsizlik için şöyle olacaktı falan. Hep böyle wishful thinking ama hiçbir şey olmuyor.
Evet.
Yani insanlar artık yani hakikaten konuşmaya da yani Bloomberg'de, CNBC'de falan konuşuyorlarsa hani vay vay düşünün yani.
Tabii. Şöyle Bahar Hanım, çünkü ortada kocaman bir fatura var. Bu yaratılan enflasyon faturası var. Bu faturayı hiç kimse ödemek istemiyor. Bu faturayı zaten hükümet ödemiyor. Vatandaşa verdi bu faturayı. Bu faturayı ödeyecek olanlar kimler işte? Emekli, beyaz yakalı, orta sınıf falan. Biraz da işte şimdi şirketlere vergiyle gelmeye başladı, şey yaptılar ama vergi kanunu ölü doğdu. Yani çıkan vergi kanununda doğru dürüst bir şey çıkmadı. Şimdi enflasyon muhasebesinden şikayet ediyorlar. Ya çok haksız bir şikayet bence. Yani şimdi şikayet ettikleri de şu, hani seyircilerimizi çok tekniğe boğmak istemiyorum ama yani bundan 2 sene, 3 sene önce ucuz krediyle, krediler ucuzken gitmiş sabit kıymet almış, gayrimenkul almış şirketlere diyor ki şimdi devlet, şimdi bunlar enflasyon kadar arttırın bu sabit kıymetlerinizi, gayrimenkullerinizi, öyle hesaplayın karınızı diyor. Onlar da diyorlar ki eyvah öldük bittik. <clears throat> Bunu yaparsak çok vergi çıkıyor. Satmadığımız malın vergisini mi ödeyeceğiz? Sabit kıymetleri, gayrimenkulleri satmıyorlar veya stoklarını. Henüz satmadığımız. Bir zahmet ödeyeceksiniz. Çünkü o kredileri alırken onların faizlerini vergiden düştünüz. O ucuz kredileri, enflasyonun çok altında kredileri alarak reel anlamda bir kazanç da sağladınız. Bir zahmet bunun vergisi de gelecek. Hatta bunun bir de kayıt dışı etkisi var. Birçoğu da kayıt dışı faturasız mal sattığı için mevcut stokları aslında bilançolarındaki stoklarından çok daha az stokları var kendi depolarında. Ondan da zarar görüyorlar. Yani birisi de bu faturayı ödesin. Yani ama bana sorarsanız bu enflasyon muhasebesi ertelenir mi de bunlara bir destek çıkar mı? Hükümet çıkar. Onları dinler. Onlara da bir koltuk çıkar. Çünkü nasıl bu vergiyi ödeyecek olan işte Bahar Hanım var, Kerim Bey var, beyaz yakalılar, orta sınıf. Onlar biraz daha fazla öder, hallederler.
Türk İş Başkanı'nın bir şeyi vardı, açıklaması. Çok kısa onu dinleteceğim.
Duyması gerekenler duysun. Bu sesi duyması gerekenler duysun. Böyle bir sistem dünyanın hiçbir yerinde yok. 30 bin lira alıyor, 4 bin lirası vergiye gidiyor. Adil değil, düzgün değil. Öyle bir sistem ki ucube bir sistem. Onun için bununla ilgili haftaya pazartesi günü Trakya'da miting yapıyoruz. Oradayız. Nasip olursa. Bir hafta sonra Zonguldak'tayız.
Bizim dışımızdaki sendikalarla beraber oturduk bu binada 9 Temmuz'da bir program açıkladık. Dedik ki bütün sendikaların, emekçilerin sıkıntıları aynı. Gelin beraber hareket edelim. Bir sendikanın biri açıkladı, öbür arkadaşlarımız da zannediyorum açıklayacaklar. 2025 yılı bütçesi açıklanmadan evvel meclis açıldıktan sonra Ankara'nın göbeğinde olacağız. Böyle olmayacağız. Türkiye'nin en büyük mitingini yapacağız, haberiniz olsun.
Ses getirir mi ya da daha doğrusu sonuç getirir mi?
Günaydın diyorum yani. Ya bu sendikaların ne olduğunu herkes biliyor Bahar Hanım. Kusura bakmasınlar yani. Türkiye'de gerçek bir sendika diye sarılacak sendika sayısı çok çok az. Asgari ücret pazarlıklarında bu sendikalara oturup biz de asgari ücret çalışan yok o yüzden çok da takılmadık diyen insanlar bunlar yani. Bence bir etkisi olmaz. Ama en azından şu olur yani bence asgari ücrete yapılacak olan zam gerçekleşmiş enflasyona yakın olacaktır. Böyle %20'ler falan olmayacaktır. Hani en azından bir farkındalık sağlar diye düşünüyorum. Ama zaten hani bunlar bu mitingi yapmasa da bu insanlar yapmasa da o farkındalık bence zaten bir şekilde vardır. Çünkü ne kadar oy kaybettiğini siyaset bunu onlardan daha iyi biliyor.
Tam onu söylerken şimdi tabii dalga geçmek için yazıyor da ben gerçeğini soracağım. Şimdi demiş ki soğan cücükü yeriz, reisi yedirmeyiz. Herkes akıllı olsun, büyük oyunu görün diye. Bu kesim de farkında mı?
Artık farkında bence. Yani çünkü Bahar Hanım özellikle ben şeye bakıyorum, tüketici güven endeksine bakıyorum. Tüketici güven endeksinin belli seviyeleri kırdığı noktada mevcut hükümete, mevcut iktidara olan destek de çok azalıyor. Bence anket yaptırıyorlardır. O anketlerde de sonuçların çok dramatik olduğunu ben düşünüyorum. O yüzden işte enflasyonu 20-30'lara falan düşürelim ki bir sonraki seçimde biraz para harcayıp tekrar seçimi alırız gibi bir plan var kafalarında ama bu artık o kadar kolay olmayacak. Çünkü bu kadar özellikle 2021 Eylül'den sonra yapılanlarla bu kadar gelir dağılımı çarpıklaştırdıktan sonra enflasyonu bir miktar düşürseniz de eski gelir dağılımını düzeltmeniz çok daha fazla olacak. Yani bazı şeyleri yıkmak çok kolay, yapmak çok zor. O yüzden enflasyonumuz belki 2019 seviyesine geri gelir ama gelir dağılımımız 2019 seviyesine gelmez. Bu da oy kaybı demek.
O evet, acıklı. Ya birisi şey demiş, siz hani üniversite mezunu her yerden avukat var deyince döner ekmeğe boşanma davası alınır diye. <chuckles> O yani biraz ama onu anlatıyor.
Maalesef öyle. Evet.
Bir dakika, birkaç soru var. Şunlar çok fazla söyleniyor. Büyük bir savaş geliyor, nakitte kalmak en doğrusu diye. Altın bu yüzden mi yükseliyor? Hem ons de gram da.
Ya, tabii yani altın özellikle Trump'ın vurulmasından sonraki dönemde çok hareketlendi. Bence Amerikan seçimleri daha önemli altının hareketlerinde. Eğer hani Trump seçilirse tabii altında bir büyük potansiyel görüyor yatırımcılar. Bence asıl tetikleyen o oldu.
Ha.
Ama Harris seçilirse muhtemelen altındaki yükseliş geriye döner yani. Orada dikkatli olmakta fayda var.
Trump'ın seçilmesi altınla niye potansiyel? Yani savaşa sokar veya başka güvensizlikler getirir gibi bir şey mi?
Bir istikrarsızlık tabii mesajı olacaktır. Bir de tabii özellikle ABD Merkez Bankası'na faiz düşüşü konusunda baskı yapacağını şimdiden söylüyor.
Ha.
Hatta Powell'ı görevden alacağını falan söylüyor. Bize çok benziyorlar o arada, yani Erdoğan'a çok benziyor oradaki şeyleri, iletişimi. Bunlar etkiliyor.
Ona şey diyoruz ya, küçük Amerika'ydık, büyük Türkiye yarattık diye.
Evet.
Size demiş ki Serkan Bey, Euro neden dolardan daha fazla yükseliyor?
Vallahi %1'lik bir fark oldu ya ve ben hissetmedim bile yani. Çok TL'ye karşı söylüyorsa o işte %1, %2'lik bir şey oldu.
Evet.
Yani 1.06'lardan 1.09'lara geldi Euro. Öyle olunca bizim Merkez Bankamız da doları kontrol ediyor biliyorsunuz. Dolayısıyla doları sabit tuttuğunda eğer parite yükseliyorsa Euro da çok biraz daha fazla yükselebiliyor. Yani Euro doları 33,5'ta tuttuğunda eğer o gün Euro 35 ise 35,5'a çıkabiliyor. Teknik bir şey yani, çok önemli bir oynaklık değil.
Bu şeyi peki savaş beklentisi, hani havada kaldı Trump konusunda. Böyle bir beklentiniz var mı? Bu durumda mesela biz hazırlıklı mıyız veya bize yönelik ya bu tahminleriniz var mı böyle senaryolar siz ne kadarını satın alıyor sizce piyasalar?
Ya valla yani Orta Doğu'da savaş zaten hani hayatın bir parçası. O yüzden hani Orta Doğu'da her an her şey olabilir.
Ha ha.
Ama finansal piyasalar bence birçoğunu şu ana kadar fiyatladılar. Hani İran'ın bir misillemesi yarın çıksa finans piyasalarında çok önemli bir etki yaratacağını ben pek düşünmüyorum. Bizim meselemiz de biraz uluslararası konjonktürden uzaklaştı. Çok yüksek bir enflasyon sorunumuz var. Onunla mücadele ediliyor veya edilmeye çalışılıyor. Böyle bakınca da bizim risk primimize de bakınca biraz aslında bizim risk primimiz şu anda 280'lere düştü. Ama hala dünyaya göre, işte Brezilya'ya göre, Güney Afrika'ya göre falan yüksek. Böyle bakınca bizim biraz dünyadan bağımsız bizim işlerimiz. O yüzden jeopolitik gelişmelerin çok etkileyeceğini düşünmüyorum.
Ya, bu aslında şey demek, yani biz dünyadan koptuk, kendi şeyimizde gidiyoruz yani.
Tabii kendi derdimizde, bizim dertlerimiz dünyadan daha büyük yani.
<chuckles> Ömer Bey demiş ki, Kerim Bey geçen Erol Mütercimler Mehmet Şimşek istifa etti dedi. Bununla ilgili bir duyum aldınız mı? Şimşek veya Merkez Bankası Başkanı istifa ederse ne olur demiş.
Böyle bir duyum almadım ama felaket olur. Yani şimdi şunu kabul etmek lazım. Hani ortada bir program var falan diyoruz ama ortada kadro yok. Yani 4 isim sayalım. Mehmet Şimşek, Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, Cevdet Akçay ve işte Hatice Karahan, 4 kişi. Yani ben bir Cevdet Yılmaz'ı saymıyorum. O Cumhurbaşkanı yardımcısı. 4 kişi. Yani bu 4 kişinin dışında bir kadro var mı Allah aşkına? Bakın BDDK Başkanı Şahap Kavcıoğlu. SPK'da önemli değişiklik olmadı. TÜİK'te hiçbir değişiklik olmadı. Kamu bankalarında hiçbir değişiklik olmadı. Yani Tayyip Erdoğan'ın 2021 yılında bu saçma sapan politikaları uygulayan kadrosu şu anda Mehmet Şimşek'in kadrosunun 4 katı 5 katı büyüklüğünde. Şimdi öyle olunca felaket olur. Yani herhangi bir tanesinin istifası veya mutsuz bir görüntüsü, kaşının kalkması bile bu programın çöpe gitmesi olur. O kadar hassas bir noktadayız.
Nebati Bey gelir ama en azından batarken eğleniriz. Böyle eğlenemiyoruz.
Ya vallahi evet, yani onları da gördük yani.
<chuckles>
Gerçekten yani neleri gördük.
Ekonomi gözlerdeki ışıktır Kerim Bey.
Evet. 6 ay uyuyup uyanın, her şey çok iyi olacak demişti.
<chuckles>
Seçimlere tek haneli enflasyonla gireceğiz demişti. Ve hala da işte meclise gidip gelmeye devam ediyor. Bunları hiç söylememiş gibi. Allah tebrik ediyorum.
Ama bakın çok bir şey duruş gerçekleştirdi.
Evet.
Hiçbir komisyonda görev almadı kendisi.
Evet. Yani bu Türkiye için büyük kayıp.